Futbolun ruhunda bu var yani. Ee, hani e, öne geçiyorsunuz, işte olmadık bir gol yiyorsunuz. üç puan alacağınız maçı bir puanla tamamlıyorsunuz. E, tabii ki yani bizim açımızdan baktığımız zaman hoş bir skor değil, iyi bir skor değil. Ama yani çok mu üzüldüm? Yani giden iki puana üzüldüm işin doğrusu ama e, her şeye rağmen e, oynanan futboldan ben keyif aldım. E, rotasyona rağmen, değişikliklere rağmen e, birbiriyle anlaşan e, ve toplu halde mücadele veren e, ve iyi futbol oynayan e, bir takım vardı sahada. Ben e, başta hocamızı e, ve mücadele eden tüm e, futbolcularımızı kutluyorum. Olur böyle yani futbolda neticede de Avrupa Ligi'nde oynuyorsunuz. Karşınızdaki takım da sıradan bir takım değil. Ee, öyle tahmin ediyorum ki yani bir altmış yetmiş dakika falan e, oyunun kontrolü bizdeydi. Ee, İnşallah e, üzerine koya koya gideceğiz. Allah tabii başka e, sakatlık, e, şanssızlık vermesin. Yani şimdi bu şey Avrupa Ligi, e, kimin ne yapacağı belli olmaz. İşte Krasnodar e, arka arkaya kaybediyor. Ama e, çok iyi bir kadrosu var. E, hani o sonuçlar benim için de sürpriz, e, işin doğrusu. E, hani görüntü olarak, şu andaki görüntü olarak baktığımız zaman Basel Getafe bizim aramızda geçiyor. E, yani görüntü olarak da e, sakat olan futbolcularımızın da e, kadroya katılmasıyla e, yani, yani bu gruptan çıkacağız gibi görüntümüz var. E, yeter ki bu futbolu oynayalım. Yeter ki seyircimiz desteğini üzerimizden çekmesin. Ve yeter ki camia e, biraz sabır, e, biraz anlayış e, gösterip e, o desteğini sürdürebilsin. Ha, futbol böyle bir oyun. Futbolu sadece oyuncularla veya ne bileyim teknik direktör ve oyuncularla veya yönetim teknik direktör oyuncularla falan oynamazsınız. Camia olarak oynarsınız. Camia olarak inanırsınız. Ee, sıkıntı yaşandığı dönemlerde camia olarak destek verdiğiniz zaman e, takımın o sıkıntılı süreçten e, çok daha çabuk e, çıkmasını sağlarsınız ve takım da yoluna devam eder. Yani herkes şundan emin olsun ki çok iyi niyetle e, canını dişine takarak e, mücadele eden bir takımımız var. Bir oyuncu kadrosuna sahibiz. E, çok iyi bir hocamız var. Yani şartlar ne olursa olsun etkilenmeden yoluna devam eden, hani birkaç hafta öncesine kadar ayağa takıldı, düştü denilen takımı işte üç günün arayla oynadığı maçları görüyorsunuz. Trabzonspor büyük takım. Trabzon camiası büyük camia.
E, bizlere düşen görevde, taraftar olarak, cami olarak bizlere düşen görevde e, bu büyüklüğümüzün e, bilinci içerisinde hareket ettiğimiz veya davrandığımız zaman e, üstünden gelemeyeceğiz, gelemeyeceğimiz sıkıntı, üstünden gelemeyeceğimiz e, problem e, ve olumsuzluk yok. Onun için e, yani bir taraftan lig, bir taraftan Avrupa Ligi. Ee, inşallah e, her ikisinde bu camiaya yakışır bir yerde. E, birisini Mayıs ayında işte. İnşallah öbürünün de finalini yine Mayıs ayında e, oynamayı Allah bize nasip etsin. E tabii yani şimdi artık oraya gel- gelmişsiniz. Yani o lige e, girmişsiniz. Üstelik çok ciddi dört ön eleme maçından e, çıkarak gelmişsiniz. Geldikten sonra yani bunu değerlendirmek lazım. Çünkü e, şöyle ben yukarıdan aşağı bakıyorum. E, hani e, güç olarak, performans olarak e, Avrupa Ligi'nde mücadele eden e, on on beş takım arasında yer alır diyorum ben Trabzonspor. Ama tabii yaşadığımız olumsuzlukları da şanssızlıkları da göz önünde bulundurduğumuz zaman işimiz biraz zorlaştı. Ama e, geçen hafta basın toplantısında söylediğim gibi e, yani bizim için sadece zor vardır, imkansız diye bir şey yoktur Trabzon insanı için. Hani iki kelime vardı bu coğrafyada hiçbir anlam ifade etmeyen. Birisi sabır, bir diğeri de imkansız. E, imkansızı başarmak da e, Trabzon insanının genlerinde var. E, ama hani böyle şey, e, yani bunu söylerken e, sakın yanlış anlaşılmasın, yani imkansızı kovalamıyoruz biz. Ama bu kadar şanssızlık, bu kadar olumsuzluğu yaşadığımız yerde vermiş ee, inşallah başka dediğim gibi e, bir olumsuzluk yaşamayız. E, buradan yolumuza devam ederiz. Final tabii ki her zaman e, her Trabzonsporlu'nun, yani Trabzonsporlu'nun gözü her zaman zirvededir. Yani aşağıya bakmayı pek sevmeyiz biz. Rizespor, yani Beşiktaş maçı, Fenerbahçe maçı, Galatasaray maçı, Gençler Birliği maçı, ne bileyim diğer işte Ankaragücü, Göztepe, Antalya, Alanya maçı. Yani e, biz Trabzonspor olarak bütün rakiplerimize saygı duyuyoruz. Bunu her seferinde altını çize çize söylüyorum. E, oynanmadan hiçbir maç kazanılmaz. E, mücadele etmeden hiçbir maç kazanılmaz. E, bu ortaya koyduğumuz, son iki maçta ortaya koyduğumuz mücadeleyi de ortaya koyduğumuz zaman e, dönüp tabii bu defa Rizespor'un performansına bakacağız. E, yani Rizespor da daha bizden daha e, üst düzeyde bir futbol oynarsa e, biz ondan daha iyi ve daha e, yukarıya taşımak zorundayız e, oyunun temposunu. Ama dediğim gibi e, biz her rakibe saygı duyuyoruz. E, her maça da hocamız bunu defalarca söyledi. Yani e, her maça aynı ciddiyetle hazırlanıyoruz. E, ondan sonra da zaten bir milli ara var bildiğiniz gibi. E, İnşallah e, Yusuf'la Ekuban'a da o e, milli ara sonrası e, kadromuzda görürüz. E, iyi bir maç olacak. E, iyi bir maç olacak. E, yani Ee, onu her zaman söylüyoruz yani.
İki kardeş şeyi başkanım.
Ee, yani biz İstanbul'da bize Karadenizler diyorlar. Yani Trabzonlu, Rizeli, Giresunlu, Ordulu diye ayırmıyorlar bizi. Ee, işte, e, gurbete gittiğimiz zaman bunun değerini daha iyi anlıyoruz. Ee, herkesin de e, bunu çok iyi kavrayarak e, bu bilinçle hareket etmesi herhalde en doğru yaklaşım olacaktır. Yok, görüşmelerimiz devam ediyor. Sosa'yla ve Novak'la görüşmelerimiz devam ediyor. Ee, yani zaten biliyorsunuz e, işte Parmak'la, Çakır'la, e, Türkmen'le e, sözleşme yenileyerek sözleşmelerini uzattık. E, işte sırada e, Sosa'yla e, Filip var. Yani o konuda bir sıkıntı yok. Daha işin başındayız. Kaldı ki Sosa yani sadece şimdi e, yani bu sezon e, o söylemiş olduğunuz performansı bu sezon değil yani geçen sezonda e, takımın e, yükünü taşıyan kaptandı. E, yani geçen sezonda e, bana göre mükemmel oynadı. E, aynı mükemmellikle de devam ediyor.
Teşekkür.